Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hırsız hırsızcılık oyunu oynuyoruz. Ee, amacımız hırsız hırsız olup e, hırsız olup banka soyabiliyoruz. Banka soyuyoruz. Bunu arkadaşlarımızla, yani online yapabiliyoruz. Botlarla yapabiliyoruz. Bir de player versus player var. Yani başkalarıyla savaşabiliyoruz. Ben ben botlarla şu anda şey olacağım. Botlarla banka soyacağım. Bu oyun çıkar zaten. Ee, şu anda düşmanlar
Who taught you? Your grandma?
çantamızda şu anda para var. Ben ölürsem direkt paranın hepsi gidiyor. O yüzden benim ölmemem lazım. Şurada sniper alalım.
Yeah, you better hide. Not so tough now, huh?
Şunu öldür. Beyler gelin buraya gelin. Arkamızda geliyor onlar. Ondan gelen var mı? Yok. Devam edelim. Arkadaşlar. Şu anda buradan kaçmamız lazım. Burada bize gösterilen yerlere gitmemiz lazım arkadaşlar.
Take him out.
Burada bize gösterilen yerler önemli şu anda derken bir son adam. Tamam, indirdik. Canım az, canım az. Tamam. Koşalım arkadaşlar. Gidelim hemen bölgeye.
Damn, man. You're not very good at this, are you?
Oo, çok fazla adam, çok fazla adam. İndir. Aha, indirdim bir tane. Arkadaşlar. Ağzına. Lan nasıl? Bir dakika. Nasıl kafasını tamam. Bunları da indirdik galiba. Var mı daha fazla?
This is my world.
Ya sen ne yürek bir Oha, arkadaşı var. O arkadaşı varmış, arkadaşı varmış. Beyler yardım edin. Arkadaşı varmış lan. Bunun arkadaşı. Toplayla saldırıyorlar.
You're not gonna last very long.
Arkadaşlar şu an çok zor bir durumdayım. Ağzına. İndir. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Öl,
Nothing.
Onu nasıl ölebildin lan bot ya?
Coming to get you.
Zaten de bot da bilgisayar oyunu şu anda o adamı derken karşıma adam çıktı. Ay yandan yürek
You're a dead man.
Hayır, öleceğiz galiba arkadaşlar. Aa, öldük. Ben şu anda ilerleyen bölümlerde olduğum için zor. Benim için çok zor. Ama başlarda kolaylaşıyor. Evet arkadaşlar. Hmm. Bu ben şimdi bu, bu benim bölümlerim ilerleyen bölümlerde olduğu için çok